Hepinize selam arkadaşlar. Bugün normal konseptimizin dışına çıkarak normal oyunda biraz troll oynayacağız. Yanımda Akgün var. Videonun sonunda belki bir sürprizimiz olabilir. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Bizim A tutmamız lazım Ako. Senin için can bile aldım Ako, gel.
Peki sana bir şey soracağım. Bu el kaç adam vurmamı istersin?
Kaç vuracaksın?
Ben bir dört vururum.
Hadi kanka challenge koyalım, tamam mı?
Tamam. Ama bir öpücük alabilir miyim?
Ee, gel.
Bir öpücük alayım.
Öptün mü şu anda sen? Bayağı sessiz oldu.
Kanka öptü işte. Şey öpü, korona öpüşü.
Korona öpüşü mü?
Uzaktan.
Uzaktan mı? Sosyal mesafeli öpüş.
Aynen.
Peki kanka tamam, sen bu otuz vurmazsan bana V P çekilişi yap.
Kesinlikle.
dört yüz V P.
Hadi tamam. Hadi otuz vurmazsam çekiyorum.
Hadi.
Ama e, sur vermezlerse tamam mı?
Tamam.
Sur verirlerse vuramam.
Koş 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 koş.
Arkandan ses yapıyor ki öleyim diye.
<laughs> Yakalan. Ne oluyor lan burada? Ha?
Temizlendi.
Siz de gelin, gel gel. Sen de gel.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Ha, ben yapıştırdım kardeşim bunların ağzına.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha?
Ha?
Dolduruyorum.
Şeref. Aa bizim adam A F K kaldı. Hadi bakalım challenge.
Tamam, daha iyi. Daha iyi, daha iyi. Hadi gel. Hakikaten çok terbiyesiz bir adam oldun sen ya.
Ben mi terbiyesiz bir adamım? Benim üç tane kilimi çaldın.
Ben bir tane kill çaldım.
Evet.
Daha adamları görmedin bile. Göz hakkı mı kanka bu yoksa? İlk ben gördüm mü? Ha?
Abi, abi beni kaçırdılar dediğinde karşı takımın elinden aldım seni.
Beni.
Evet. Peki bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Ee, E basıp senin içinden geçebiliyor muyum? <laughs>
Benim içimden mi? <laughs> Benim içimden.
E basınca içinden geçiyorsun ya her şeyi.
Öyle mi?
Öyle. Sen Valorant oynamayı biliyorsun değil mi kanka?
Yani biraz oynamışlığım var.
Şimdi o zaman beni takip et.
Hadi. Koş.
Bak sana bir soru soracağım.
Zafer hayattır.
Sana bir soru soracağım.
Sor.
Araban bozulunca nereye gidersin?
Tamirciye.
İşte Valorant oynamak için de bana geleceksin.
Hadi seni izletirim Ako. Hadi. Hadi. Vuramazsın ki onu sen.
Oğlum, ağzına sokayım senin ya.
<laughs> Buradan yarıp geçiyoruz, hadi gel. Allah Allah. On can kaldım Akgün. Akgün. sekiz yarım var Akgün.
Dolduruyorum.
Heal veremiyorum. Sen bana ver.
Gel.
Bana versene heal.
Al içine. Al içine.
Bir düşman kaldı.
Tamam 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 çok iyi çok.
Şahin uçtu. Spike burada. Şahin uçtu.
Bak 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 şerefsize bak gözümü körledi.
Uçtu. Kör oldu. Ayakta kalan
Ha gerizekalı.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sen bitireceğim sana.
<laughs>
Sen şey. <laughs> Kanka bir senin için çok güzel bir oyunum var. Mario.
Ne alaka şimdi?
Git onu oyna. <laughs> Onda eğim. Onda kör olsan da oynarsın her türlü.
Ako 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 Ako. Yardım Ako.
Adam var değil mi orada? Bak şimdi bak şimdi ne yapacağım seyret. Bak bana beni lütfen körleme ya.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Adam da kör oldu Ako. Ben vurdum Ako. Sana kalırsak oho. Adam vuracağım da ben göreceğim. Ben vururum Ako, sıkıntı yok. Seni biraz sabote etmem lazım. otuz vurmaman lazım. otuz vurmaman lazım.
Kanka beni sabo beni sabote ettiğin halde bile yedi vuruyorum bak. sekiz vurmuşum. En az üç tane kilimde sabotem var.
He.
En az üç kilimde sabotem var. iki tane kilim sabote ettiğin için motivasyon düşüklüğü desek. Bir tane Allah'ın hakkı desek. Şu anda ben zaten yirmi olmuştum. Baba baba şerefsiz ya.
Buldum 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 buldum.
Sen var ya bir şerefsizsin.
Şahin yok Bir düşman kaldı.
Ya Alan. Alan. Alan ağzına sıçarım senin.
İşimiz bitmiştir.
<laughs>
Şerefsiz Alan.
Kör olmadın bu arada. Hiç ağlama boşuna.
Kör olmadan geç. Adamlara yerimizi niye gösteriyorsun?
Kardeşim bizde R yok. Bam güm bam güm.
Ben de R yoksa nasıl ulti bastım?
He.
<laughs>
X'e bassın.
He pardon, LoL'le karıştırdım oyunu.
Aha biri sıktı. Ako kör atıyorum çık. Kör attım çık. Kör oldu. Attım kuşu.
Böcek.
Ako kurtardım hayatını.
Bak böyle ya. Aferin.
Kurtardım hayatını. Kurtardım. Alayınız girin lan. Yok mu lan başka? Aha Ako solda solda solda.
Bir düşman kaldı.
Helal Ako. Ako da sende. Sık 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 sık. Ako sık. Ako bak.
Bak senin için bak bak senin için.
Ya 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 şov yapma Ako.
Harita harita.
Öyle çalışmıyor oğlum bu silah.
Bak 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 kaç mermim var?
<laughs> Tek mi atacaksın?
Görüyor musun? Bak şimdi seyret.
Bak attın şu an tek. Çık. Güzel tek kardeşim.
Ne görecekler ki?
Bak şimdi.
Ne görecekler ki?
Güzel tek kardeşim. <laughs> Bıçak mı atacaksın? Ne yapıyorsun? Hadi bir tane daha. Ako ben bunlara vuruyorum. Hazır mısın? Vurdum Ako. Ako bunu vuramadım Ako. Neredesin Ako? Bak arkamdan gelse olmuştuk ha. Or Vurdun Ako.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sağında.
Yakıştı.
İçinden geç Ako. Ako onu da vur Ako.
Ayakta kalan son oyun.
Helal Ako. Ulan. Ako hadi Ako.
Bir düşman kaldı.
O da az canlı Ako. Hadi Ako. Hadi Ako. Oy. Ako.
Neyim ben? Bir şey söyleyeceğim.
Ako.
Ben neyim lan? Ben neyim?
Ako.
Ama bak ne yapacağım biliyor musun? Bak bak seyret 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 senin için.
Bırakacak mısın? Hayır. <laughs>
<laughs>
Şerefsiz. <laughs> Adam imposter çıktı ya. Bak adam sana mal mısın diyor. Mal mısın oğlum?
Av başladı. Şahin uçtu.
Bak senin yüzünden dört canım gitti. Oh. Kaldı bir tane geriye değil mi şeyin?
Şahin uçtu.
Oh o da gitti.
Kör oldu Ako.
O senin vuracağın adama.
Helal lan sana.
Senin vuracağın adama tüküreyim. Hayır.
Öyle oğlum. Aa, onun patlaması lazımdı bu arada. Fark ettin mi bilmiyorum.
Şşş, sessiz bak bak.
Bu üç.
Gel bakalım. Bak ne yapıyorum onu izle. Aa, ama olmaz ki ya. Operatör de bakıyormuş. Ako bu e, Rez bizden çok vurmuş Ako. Ne yapacağız onu?
Kanka Raze sanırım Immortal Radiant artı Demir üç.
Immortal artı Demir üç.
Evet.
Karışık kaset mi kanka bu?
Yani yani şey kanka. Çılgın Immortal.
Ben o Reyna'yı vurdum mu? Reyna'yı öyle vurdum mu? Vurdum.
Adam kasayı söktü götürüyor amına koyayım.
Trial version.
Kardeşim az küfret be. Aile kanalı bu.
Kanka kanka zaten şu anda şey değilsin ki.
Aile kanalı bu, aile kanalı.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler.
Kanka aile kanalı aile kanalında küfür edilmiyor mu?
Şansa bak.
Küfür yasak mı?
Evet. Sen bizi ne zannettin? Sen, burası A, e, şey mi? A V Akgün Kavarna kanalı mı zannettin sen buraya? Ha?
Evet. Evet kardeşim.
Bizde küfür yok aslanım. Bana bak bana.
Teçhizat lazım.
Harbi. Oğlum küfür etmeden Valorant kanalı mı olur lan?
Bana bak. Kardeşim biz işte zoru başarmaya çalışıyoruz. O yüzden izlenmiyorum falan <laughs> diyormuşum şimdi.
Evet.
Hatırlatalım.
Tam orası.
Biraz küfür eksik galiba benim kanalda. Ako bak yukarıda bekliyor sürekli. Sağda bekliyor bu sefer.
yüz on bir.
Ananı avradını. Baksana bana bir. Bak bak bak. Bana bak.
Ayakta kalan son oyun.
Tamam vazgeçtim.
Of.
Bakma bakma bakma. Neyse Akgün burayı keseriz. <laughs>
Çanta yolda. La şuraya yazıyor.
Ako gel. Şerif challenge bakalım. Şerif'te kim daha iyi buraya gel.
Tamam gel hadi.
Gel. Şerif challenge. Oo tam hazır mı alıyorsun? Tamam ben de tam hazır aldım.
Bu arada bana bizim orada bizim memlekette
Ha. Ne derler?
başkomiser, bas, başkomiser Şerif Akgün derler.
Kardeşim ben direkt vahşi batılıyım.
Vahşi Batılı mısın?
Evet oğlum kasabanın şey...
Vahşi Batılıysan ama şortu alacaksın, Şerif değil.
Kasabanın şerifi benim kanka. Oy bu bir. Ako bu bir.
Alfa.
Selamünaleyküm.
Tuttu.
Şerifi aldım elime.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Tamam tamam.
Yazıklar olsun sana.
<laughs> Yazıklar olsun. <laughs> Paralanmış adam vuramadık.
Alışsalar ilaç gibi gelir bunlara.
Kanka ben artık e, verdim R P'yi ya.
Verdin mi? dört yüz ama az ya biraz. Biraz fazla vermem lazım. Sen, sen oğlum neredesin sen, buraya gel.
Hmm, dört yüz az, az değil.
Sen Akgün Kavarna'sın oğlum. Nasıl dört yüz, dört yüz verebiliyorsun ya?
Kanka geçen sene olsaydı verirdim de şimdi veremiyorum. <chuckles>
Neyse açığı başka şeylerle kapatırız Akgün. Aramızda hallederiz onu.
Evet evet. Yani şey, aramızda dört yüz R P'nin lafı mı olur?
Çekilin yolumdan.
Evet.
<laughs> Olur mu kanka? Ben bilmiyorum ki. Olur mu? Sen söyleyeceksin.
Olmaz tabii.
Gözlerini kapat.
Atıyorum flash kanka.
Ne görecekler?
Kör oldu. Gir gir gir. Bak nasıl kill aldırdım sana görüyor musun Akgün?
Şahin uçtu.
Bak ben A'ya kurdum kanki.
Kur bakalım. Nasıl kuruyorsun bir görelim.
Kaç kill aldın? on dokuz almışsın. Okey. Ama buradan... Allah. Hop vursana hadi. Vursana hadi.
Bir düşman.
Hahaha ezik. Yok on kill hayatta alamazsın sen Akgün.
Her el üç alsam alıyorum.
Ya da üç aldırmam ki. <laughs> Aldırmam ki.
Hadi bakalım.
<laughs> Şimdi kanka dört yüz Valorant puanını vermek için ne yapmaları lazım? Kesin.
Sen söyle. Sen ne istiyorsan o. Abone olsunlar. Yeter. Bir de nick versinler.
Sana da abone olsunlar mı kanka?
Yok kankacığım. Teşekkür ederim.
Değil mi? Senin zaten var dört yüz bin, dört yüz bin abonen var zaten.
Zorlamayalım.
<laughs> Daha aboneyi ne yapacaksın? İçeride Ako, içeride. Aa! Kaç oldun? yirmi üç. yedi kill de alır mısın? Yok, alamazsın.
Dolduruyorum.
Yok yok. yedi kill de alamazsın Ako.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Alabilir misin lan yoksa? Benim biraz seni engellemem lazım.
Bir taktiğim var. Onun, ya, bir taktiğim var. Bir taktiğim var. Onu yapmayı deneyeceğim. Eğer o olursa alırım. Ama o olmazsa almam. O taktiğimi yapmam lazım. Şimdi söyleyemem taktiği.
Neymiş o taktik? Gizli mi?
Söylersem olmaz.
<laughs> Söylersem engellerim değil mi?
Gizli bir taktik. En son söyleyeceğim. Evet, son el söyleyeceğim o yüzden.
<laughs> Ben bir götünden ayrılmayayım da senin de. Arkalayacaksın değil mi adamları?
Patlatmam lazım.
Yok işte. e, gel gel beraber duralım. Taktiğimin içinde sen de varsın. Şerefsiz.
Nereye kayboldun lan? Lan nasıl adam öldürdün lan sen iki dakikada?
<laughs>
Şahin uçtu.
Aa, ne oldu? Dojlayamadın.
Dolduruyorum.
Ako bak bakayım bana.
Şahin uçtu. Kör oldu. Düşman görüldü.
Ako iyi misin Ako?
Şahin uçtu.
Ako iyi misin Ako? Foton gitti.
Bir düşman kaldı.
Ya ama ölmeyin ona, ölmeyin ona, ölmeyin ona, ölmeyin. Ha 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 ben vurdum. Ha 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 ben... Ako sana bakıyordu biliyor musun? Ha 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 ben vurdum.
Şöyle bir şey var. Bu el ace atarsam otuzum.
Son sayı.
Ha, bu el sana bir tane çalsam yetiyor, hadi bakalım.
Aldıkları nefesi hak etmiyor.
Şimdi
Burası.
Yok yok sana ace yok oğlum.
<laughs> peki ben bu el sadece spike kurar mıyım? Kurmam.
<laughs>
Şimdi öldürme sırası kanka. Gel.
Ananı.
Ayakta kalan son
<laughs>
Ananı sikeyim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Nice, nice, nice.
Adam ağzımıza tükürdü Ako. Adam bizden o, Ako adam bizden tesbih yaptı Ako.
Yanlışlıkla öldüm.
Başka?
Var ya bu da ace atsaydı döverdim ama yani.
<laughs> Ako adam bizden tesbih yaptı Ako.
Evet.
Ako öl bakayım nasıl ölüyorsun.
yüz yirmi vurdum.
Temizlendi.
Ha! Oğlum her yer bana sıkıyor.
Şahin uçtu. Devirdim.
Çok iyi abi.
Bunu da vurdum Ako.
Gitmiştir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama olmaz ki bu. Neyse. Kazansan da şey olmuyorsun. otuz olmuyorsun. Aha yakın Ako.
Dostlarımı yok edemezsin.
Hayır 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 kaldırma kaldırma. <laughs> Kaldırmayın. Hayır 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 vuramayacaksın ki Ako. Hayır.
Tamam, çok iyi.
Tam üç vurmaman lazım bu tur.
yirmi yedi.
Ulan bu tur iki vurdum ben. Hala nasıl sen yirmi yedisin ya?
Ha, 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 ha.
Kazanan alır.
Kazanan alırmış. Hadi bakalım.
Of. Hadi.
Şahin uçtu, kör oldu.
A F X bayıldı.
Oh. Oh, üç kişi gitti bizden. Hadi bakalım ikimiz kaldık. Sen de öl. Hepimiz bana kalsın. Çok güzel.
Ya ama hangisine bakacağım ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ako ez atamazsın Ako. üç de vurmaman lazım. Hayır. Hayır böyle adam vurma ama. Yazamıyorum ki sohbet çevrim dışı. Adamlara yerini söyleyeceğim onu da yazamıyorum. Hayır, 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 hayır. Hayır. <laughs> Vur şunu, vur şunu. Ne olur vurun şunu. Kaybedelim, ne olur vurun şunu. <laughs> Hayır. Ako, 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 ako. Şırrrr. Hayır, otuz oldu. <laughs> Lanet olsun otuz oldu ya.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar çok çabaladım ama olmadı. <laughs>
Ne söyleyeceğim? Ben vereceğim. Yine de vereceğim. Çünkü evet, tabii ki de vereceğim.
Yine de verecek misin?
Yani ama güzeldi. Güzel bir challenge'tı. Ve sonunda son o plays'i beklemem. Hepinizin ölmesini beklemem.
<laughs>
on ikiye on ikiye getirmem. Gerçekten bir şerefsizlik şeyi yaptım yani.
Peki
Kendimi şu anda Dak- Doktor Disrespect gibi hissediyorum.
Ako peki seni bir daha bir videoda görmek için kaç like isteyelim?
on like <laughs> diyormuş.
on, on like al, hiç almadığımız, hiç yirmi like almadım kanka galiba.
on like. Kolay hani yok.
yirmi like isteyelim.
Tamam. yirmi like okeyim bu arada.
yirmi like tamam hadi yirmi like.
Tamam. yirmi like güzel olur.
Tamam.
yirmi like'a troll, troll bir video çekeriz.
Tamam yirmi like daha alırsa Akgün'le troll bir video daha çekeceğiz.
Tamam.
Ee, çekilişin şartlarını şu anda kap- belirleyemem. Video çok uzar o zaman. Onu yorumlara sabitlerim muhtemelen ya da açıklamaya yazarım.
Aynen.
İzlediğiniz için sağ olun. Akgün'ün kanalını aşağı bırakırım. üç yüz dört yüz bin abonesi var zaten. dört yüz bir bin olur. bir olur yani. Bir daha ekleriz ona.
İnşallah.
üç beş daha ekleriz ona. İzle <laughs> Rica ederim.
Teşekkür ederim kardeşim benim. Çok eğlenceliydi.
Nasıl, nasıl katkı yapabilirim bilmiyorum <laughs> sana ama.
Daha eğlendik işte kanka, daha ne olsun.
İzlediğiniz için ya konuşamadım. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz. Herkese sağ olun.